İbrahim Hakkı Hazretleri Vasfedemem gönül seni.
Vasf-ı lisan seninledir, vasfedemem gönül seni. Nutk-u beyân seninledir,
vasfedemem gönül seni.
Her hünerin kemalisin, her güzelin cemalisin, Hüsn ile an seninledir,
vasfedemem gönül seni.
Şevk u taleb ki sendedir, zevk u tarab ki sendedir,
Aşk ile can seninledir, vasfedemem gönül seni.
Fikrin olursa ber Hudâ, kalmaya sende mâsivâ. Emn ü eman seninledir, vasfedemem gönül seni. Olmasa kibr ile riya, sensin o Beyt-i Kibriya. Genc-i nihân seninledir,
vasfedemem gönül seni.
Olsa gılâf-ı ten cüda, âyinesin cihannüma. Ayn-ı iyan seninledir,
vasfedemem gönül seni.
Bilmedi kimse cevherin, âleme doldu Kevserin. Zevk u cinân seninledir,
vasfedemem gönül seni.
Asl-ı cihansın ey gönül, vasl-ı mekânsın ey gönül. Kevn-ü mekân seninledir, vasfedemem gönül seni. Çekmeye hakkı bendedir, canı seninle zindedir. Cümle cihan seninledir, vasfedemem gönül seni.
Çekmeye hakkı bendedir, canı senin lezindedir. Cümle cihan seninledir,
Vasfedemem, vasfedemem gönül seni.